Yıldırım Spor Çukurova Birliği U on sekiz karşılaşması. İlk dakikada bir pozisyon. Ahmetcan kaçırdı. Kamil çık offside'den Kamil. Bak oğlum önüne. Korner. Tamam. Gol oldu. Kornerden paslaşarak kullandılar. Can golü attı. Takımı bir sıfır öne geçirdi. Pası Ahmetcan koşuyor. Geriden Mesut. Baran kesti. Şimdi Abdullah. Abdullah bir çalım. Şut pozisyonu. Hasan direkt. Kamil. Kaçırdı Kamil. Out. Uzun bir taç atışı. Şimdi Ahmetcan'dan Abdullah. Gol pozisyonunda vuramadı topa. Hasan. Devran. Devran'ın pası Mesut'a doğru Mesut. Şimdi içeri doğru girdi Mesut. Karşı karşıya. Gol pozisyonu. Ahmetcan kaçırdı. Müthiş pozisyon kaçtı. Şimdi içeri doğru orta. Ahmet karşıladı. Mete. Uzun top. Şimdi gol pozisyonu Mesut. Mesut. Boş kale. O da girmedi.
Lan oynasana, önüne baksana.
Tekrar Ahmet. Bir daha çizgiden çıkarttılar. Muhammed çıkarttı bu kez. İki kez çizgiden çıktı top. Hasan kullanıyor direkt atışı. Defansın arkasına doğru uzun bir top Ahmetcan. Ha, olacak bir şey değil bu ya. Vallahi olacak bir şey değil ya. Ya sanıyorum içeri doğru bir orta yapacak Devran. Direkt kaleye vurdu. İyi vuruş ama sert kaldı.
İyi top Mesut'a. Şimdi Emirhan uzaklaştı. Emirhan kullandı faul atışını. Şimdi Ahmetcan penaltı. Evran temas aldı, penaltı. Mesut kullanıyor penaltı atışını. Kalede Hasan. Dikkatli Mesut. Faul. Çukurova Birlik iki, Yıldırım Spor sıfır on sekiz mücadelesinde.